Haberin merkezinden, ATV Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. 31 Ocak Pazar gününün Ocak ayının son bülteniyle birlikteyiz. Koronavirüs kısıtlamasının bitimine tam 10 saat kaldı ama iyi havanın da etkisiyle ara sokaklarda hareketlilikler vardı. Birazdan İstanbul sokaklarından görüntüleri ekranlarınıza getireceğiz. Müslüman dünyasının kalbine, Kabe'ye hakaret edenleri dün izlemiştiniz. O cephede de gelişmeler var. Hepsini aktaracağız. Ama bültenimize milli güvenliğimizi doğrudan ilgilendiren bir meseleyle, Kuzey Suriye meselesiyle başlayacağız. Beyaz Saray'daki görev değişikliği etkisini gösterdi. Biden yönetimi Trump tarafından askıya alınan planları tekrar masaya koydu. Son bir ayda bölgedeki teröristlere 240 tır dolusu silah ve mühimmat yardımı yapıldı. Amerikan askerleri uzun bir aradan sonra Derik kırsalında devriye atarken görüldü. Tabii bu durum sahadaki dengeleri daha da değiştirme potansiyeline sahip. Zira Amerika'nın bölgedeki etkisi tekrar artınca Şam rejimi ile YPG arasındaki çatışmalarda tekrar başladı. ATV Ana Haber başlıyor.
Amerika'da Biden yönetiminin iş başına gelmesiyle Suriye'nin kuzeyinde hareketlilik başladı. Terör örgütü YPG'ye 240 tır dolusu silah ve mühimmat gönderildi. Trump'ın Suriye'den Amerikan askerlerini çekme kararının ardından bölge bir süredir sakindi. Yeni yönetimle birlikte Suriye-Irak sınır hattında konvoy hareketliliği arttı. Irak'taki hava üslerine inen kargo uçaklarından tırlara yüklenen askeri malzemeler Derik bölgesine sevk edildi. Tır sayısının son bir ayda 240'a ulaştığı belirtildi. Terör örgütü PKK uzantısı YPG ve SDG'ye gönderilen malzemelerin arasında zırhlı araçlar da var. Hatta Cizire'nin tam karşısında yer alan Derik bölgesinde 6 Amerikan zırhlı aracı dün devriye attı. Araçların içinde teröristlerle Amerikalı askerlerin olduğu belirlendi. Suriye'deki yerel kaynaklarsa 7 parti halinde bölgeye gönderilen silah sistemleriyle birlikte Türkiye sınırına yakın noktada Amerika'nın bir üs kurma hazırlığı içinde olduğunu ileri sürdü. Nusaybin'in karşısındaki Kamışlı'da ise Amerika'nın bölgeden çekilmesiyle Rusya ve rejim güçlerine bel bağlayan terör örgütü tekrar destek gelmeye başlayınca rejim askerlerine saldırı başlattı. Rus güçlerinin de devreye girmesiyle Kamışlı çevresinde sık sık çatışmalar yaşanıyor. Öte yandan terör örgütü Suriye'nin kuzeyinde bombalı saldırılar düzenledi. Elbap ve Azez ilçelerinde düzenlenen terör saldırılarında 10 kişi öldü, 24 kişi yaralandı.